Diyoruz. Bu gerçekten benim hayalimdi ve bunu gerçekleştirdim arkadaşlar. Evet, şimdi canlı yayında hazırlanıyorum. Çinlilerden ve Japonlardan bile daha iyi oynadığıma emin olacaksınız. Play. Evet. Turnuva. Ha, nasıl yani? <laughs> Bana rakip olamaz. Bunu da bir tur yapıp kazanıp bırakayım ki kaybetmeyeyim ondan sonra. Benle başa çıkamaz. Gerçek hayatta da bu kadar iyi oynadığımı söyleyebilirim. Hangi konuda? Hülya Avşar senden... <laughs> Ben çok iyiyim ya bu konuda. Teniste Japonya ikinciliğim var. Ama 120 ikinciliğim. Türkiye'de de 77 milyon. Neyse bu oyunu kazanayım da ondan sonra efendi gibi. Çok zayıf geldi Kanada bana. Basit geldi böyle çok. Bak senle konuşup oyun oynuyorum yönetmenim. Böyle bir şey var mı ya? Hop. Bak bir elim topta, bir elim serviste, böyle bir şey olur mu? Al. Bir sayı vereyim de bari adam rahatlasın. 11-0 bitireceğim yarışmayı. Ekran mı gitti? Hemen düzeltiyorum. Geldi mi? Tamam neyse onu da geldi mi? Devam. Ulan gol yedim sizin yüzünüzden. Evet. Vallahi bunu da bitirdim.